geri götürelim kaptan. Artık cinayete girdik. Sen öyle sen. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemez. Adamın götünden kanalırlar Kamil Kaan. Sevengi öldür, bir cinayet Kızı al, iki adam kaçırma Kızı en az iki kişi, sık, üç ırza tecavüz Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik Heriflerin cebinden paralarını al, beş gaz abi kaza oldu diyemez.